Merhaba arkadaşlar, bu video merkezi için bu sizinle birlikte Tofaş oyunu oynuyoruz. Bu oyun ben sevdim. Şimdi sizinle birlikte dil bir Türk var. Tamam, Türk olsun. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tofaş oyunu oynuyoruz. Size nasıl oyun girilir ben onu söyleyeceğim. Instagram'da onu bilmiyorum. Garaja giriyorsunuz. Garaj. Burada arabanızı modifiye yapıyorsunuz. Tamam, alacak mısın? Hayır. Ben size oyunun ilk öncesinde size tam 50.000 lira veriyor arkadaşlar. Oyun. Vurdu vur vur. Arkadaşlar yanımda PUBG Mobile oynuyor.
Ölüm lan ölüyor.
Abla oynasın. Biz de devam edelim. Şimdi AK Ha Berat Deniz bu adam. Bakalım. Hızlı gel, hızlı. Ok diyeceğim, çok merak ediyorum. Hadi. Hadi. Ses fena ya arkadaşlar. Arabanın sesi mi ki? Arabanın sesi diye düşünüyorum. Rüzgarlık takalım. Tamam, rüzgarlık bizim için iyi olur. Satın. Hayır, bu güzel değil. Bak bu güzelmiş, ben bunu alacağım. Tamam arkadaşlar, buna kaç lira verdik lan? Abo 15 bin lira verdik galiba, durun bakayım. Yok, 3000 lira mı ne verdik galiba? Bilmiyorum. 3000 lira diye beni kazıklayabilirler arkadaşlar. Şimdi geri geliyorum. Şimdi bakıyorum. Işıklar. Isıklar yazmışlar. Yok. No no no. Çok güzel. Sarı. No. Mavi bence kesin iyi olacaktır. Mavi her zaman gibi arkadaşlar kendini gösteriyor. Çok güzel. Ben bunu da alıyorum. Modifiye fena iyi oluyor. Aa, 5000 TL. Her gün bize 5 para ödül veriyorlar. En sonunda 4. günde 20.000 TL. Çok iyi. Başka bir var mı? Sınırsız hile bulacaktım arkadaşlar ama bulamadım. Oyunda hile yasak. Teker. Teker bu. Mavisi yok mu? Yok. Galiba mavisi yok. Ay mavisi. Tamam. Birazcık maviye benzemiyor ama maviyi sevdiğim için koyuyorum. Plaka. Plakamızı yazalım. Dur. 68 DNZ. DNZ koyalım. Sonra doğum tarihimi koyacağım. Doğum tarihimi öğretsem bir şey olur mu? Tabii bir şey olur. Onun için çakallık yapmayın. Onun için DNZ 1700 bu. Oh. Oh. Uy, nasıl oldu be? 1789 o kafamdan uydurdum. Ha, çıkalım. Ondan sonra buradan garajdan nasıl çıkacak? Ha, tamam. Renk, renk, renk. Bizim için en önemlisi renk arkadaşlar. Mavi. Mor lan bu. Mavi yok mu? Açık mavi. Yok ya. Kırmızı iyi birazcık ama. Ben birazcık var. Uy bak bu iyi, bu iyi. Ben bunu daha çok sevdim. Siyah. Uy, siyah da iyiymiş ha. Ama neyse. Geri gidelim. Oynaya basalım. Ondan sonra serbest. Ya serbest. Ha, savaşçımız. Ha, karakterimiz ne olsun? Bence bu. Aha, bunun ismi de Muhammed abi, Osman abi koyak mı? Reklam, reklam. Reklam geldi, Trendyol. Ben direksiyon mu yapsak? Tamam, bunu yapalım. Eğer buna alışmazsak. Vay. Bu ne lan? Osman amca kendine gel. Hı. Oyunun ayarları iyice zor gibi geldi bana. Hadi gidelim. Oyun ayarlar fena zor. Binelim. Uy. Hah, şimdi. Hı. İşte gözükme. Uy, sese bakın. Şimdi geri geri gelelim mi? Basalım. Geri gel. Geri gelelim şöyle. Bakın bakın. Uy, oğlum ben bu arabayı ne modifiye yaparım şimdi. Adamın şimdi gözükmüyor. Plakamız 68 YNZ 1789. 1789'u kendim uydurdum. Uy, ışıklara bak. Oğlum bu araba akşam bir gider.
Tamam arkadaşlar, otobüs yolculuğumuz başladı. Bu ne oğlum? Otobüs gibi şey var. Düdü. Uy, arkası açıldı. Arkası. Aa, bu kez de önü açıldı. Bu ne lan? Büyütemiyor muyuz? Büyütülmüyor. Tamam. Dörtleri de açalım. Dörtler mi? Ne? İşte açalım. Ne? İşaret. Ne? Ne? Ha. Işıklarımı kapatalım. Oğlum ışıkları kapattığında güneş şey vuruyor galiba, bilmiyorum. Hadi gidelim mi? Öne vur. Bas içeri. Ha. Olmaz. Benim ayarlar. PUBG ayarlarına geçti. Yok, ben bu ayarlara alışık değilim. Kontrol edelim. Ben bunu yapalım ya. Hı. Hayır, unuttum mu çok. Bak şuna. Teyip var. Ben bildiğim oyunda teyip vardı. Bu oyunun teyip var mı ki? Teyip yok. Yok, bunda teyip. Yok, şurada açılıyor mu? Keşke açılsaydı daha iyi olurdu. Oyunun parası, oyunu yapan galiba parası yetmedi. Ama IQ yetmedi. Neyse adam ama iyi yapmış araba sesini. Türk yapımı. Ben bunlarla ne oynarız be? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hız testi yapacağız. Bir de dayanıklı testi yapacağız. Bakalım o araba parçalanacak mı? Bas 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 bas. Bir de geç hayattaki gibi yakıyormuşuz arabayı. Lan. Kaza. Kaza diyorsun. İyi iş. Tamam, biz burada isterseniz burada animasyon oynayabilirsiniz. Animasyon bilen bilir, bilmeyen bilmez. Animasyon aslında iyi oynanır abi bundan. Oynamak isteyen oynasın. Oğlum bu ne lan adam. Adamımız Mahmut, Ahmet abi. Neydi lan bunun ismi? Mahmut muydu? Mahmut abi. Mahmut abi.
Mahmut abi. Arkadaşlar aradan abla diyor ki bana Osman abi diyor. Ha, Osman abiymiş. Osman Aga, Osman Aga bana bak. Bak çay kahve içmeye gidelim bir. Üstüne bir takım elbise iyi olur mu ki ya? Serbest bir şey yok muydu? Neyse ya bundan gidelim arkadaşlar ya. Yine sıkıntı yok. Oyun azıcık azıcık kasıyor gibi geliyor ya bana. Lan lan oğlum dönmüyor ya bu oyun. Bak, bu oyun bana gıcıklığını yapıyor eminim. Bana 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 bana. Bunlar yüklenmez arkadaşlar. Hesapladım aynı. Bunları hesapladım. Arkadaşlar 10 abone olmuşuz. Çok iyi, çok iyi. 10 abone olanların hepsini biliyorum. Sıkıntı yok. Hepsi cepte. Bugün hepsini öğrendim. Ama hiçbirinde buranın plakası böyle mi? Neyse basalım basalım bas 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 bas. Şöyle bir fark edelim. Açalım şurayı. Arabayı şöyle yana girelim. Arabada bizim olduğumuzu öğrensinler. Şöyle bir gir. Kapat da şimdi adamlar. Bu araba çaldır mı der. Lan kaldırıma çıktık. Ya oğlum oyun dönmüyor ki. Çok zor ya. Allah çok zor. Genç hayatta daha kolay da. Tamam. Dörtleri açalım. Ondan sonra arabadan bir çıkalım. Bu adamımızın önünde şurada görüyorsunuz. Bak dörtler burada yanıyor. Burada far var. Burada arabanın şeyi var. Oyunda böyle black var yoksa oyunun kendisi mi öyle? Osman Aga kendine gel. Hadi gidelim. Evin içine girilmiyor. Nasıl Ropero oynayalım mı? Ropero. Biliyor, bazılarınız biliyor. Ropero oynayalım mı? Yorumlara yazın. Ropero aslında iyi, PUBG'de oynuyoruz. PUBG zaten oynuyoruz. PUBG Mobile Lite bizim göbeğimiz oldu, göbeğimiz. Göbeğimiz. Ben göbeğimi çok sevdiğim için. Aha. Aa, arabanın nerede olduğunu da gösteriyor. Ha yo, dörtleri açmışız ya. Ne biçim dörtlü lan bu? Dörtlü müydü neydi? Her taraf böyle dörtlü yandığı için havası. Ondan dörtlü diyorum valla. Bence mantıklı. Kapat artık, kapat.
İşaretimizi verdik. Lan bu ne biçim dönüş ya. Hadi gidelim. Bence oyun güzel. Ben beğendim yani. Siz de yükleyebilirsiniz. Buradan kamera ayarlarına bakın. Böyle kötü ben. Oh. Sarı. Böyle de sürebilirsiniz. Ha, böyle de sürebilirsiniz. Araba içinde siz olmuyorsunuz ama yine güzel olur. Farları açalım. Bu aslında akşam olsa acayip iyi olur. Oyunda akşam oluyor mu bilmiyorum valla. Lan oğlum oyunda hep duvar rapor etmesi yok mu lan? Garaj kontrolleri tekrarlama. Devam et. Devam et. Basalım. Çarptık hızlıca. Hızlıca çarpmadan bir şey olmaz. Hızlıca. Dön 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 dön. Dön dön lan dön. Gaza basmıyorum galiba, dönmüyor. Bak arkadaşlar aslında şu vitesi ayarlayabilseydik bence iyi olurdu. Bir de şuraya getirebilirdik. Direksiyonu diğer tarafa götürebilseydik daha iyi olabilirdi. Ya da kendi ayarlarını kendin yapsaydın daha iyi olabilirdi yani. Daha çok daha iyi olabilir. Hızlı hızlı. Allah Allah, PUBG oynuyor PUBG. Sese bak ya sese. Anam. Dön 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 dön. Polis görmedi galiba. Kaçalım biz buradan. Dilenci yok mu? Dilenci dövek. Bir tane oyunda dilenci dövüyorlardı. Oyunda öyle bir şeydi. Şuradan çıkabiliyor muyuz sahile? Uy, sahile çıkabiliyorsak güzel var. Bak. Arabayla çıkamıyoruz inşallah. Ne güzel yüzek değil mi? Uy. Bir arabayla gideriz artık. Araba bin. Buraya aç, buraya aç. Devam. Arkadaşlar buradan daha çok oyun yüklemek istiyorsanız ayarlar yerine kısmına basarsanız bakın burada böyle oyunlar var. Yükleyebilirsiniz. Çıkalım. Devam et diyeyim. Nasıl bir daha bastım. Bak ambulans geliyor. Devam et. Buna tıkla. Yine ambulans geliyor. Niye ambulans geliyor? Yani bakın burada bütün seçenekleri size gösteriyor. Tabi bu kadar değil. Bir tane vardı dur. Ha bak bunu yükleyebilirsiniz. Jandarma gibi. Bunları yükleyip oynayabilirsiniz. Onlar da güzeldir. Benim bildiğim.
Ne etrafa şöyle dön. Böyle. Şöyle yapabilir. Arkadaşlar bugün arabamızı inceledik. Gördüğünüz gibi arabamızı inceledik. Arabanın bagajında sopa var mı? Çok merak ediyorum. Olursa çok güzel olur. Oğlum valla yedek lastik olsa ne güzel olur lan. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Durun ben şu arabayı iyi bir ayarlayayım geleyim. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bu videodan daha çok istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Arabamız gördüğünüz gibi orada duruyor. Arkadaşlar Minecraft serisine başladık. Kanalımda bulabilirsiniz. Minecraft nasıl oynanır onu söyledim. Onu bulabilirsiniz. Ve bugün bu dördüncü videom mu beşinci mi ne oluyor galiba bilmiyorum. Arkadaşlar yoruluyoruz. Bir like atmayı unutmayın. Her videomu görüyorum. Bazılarını da izlemişsiniz, bazılarını izlemişsiniz. Bazılarında 17 görüntüleme, bazılarında bakın arkadaşlar 17 görüntüleme var bazı videolarımda ve abonem 10. Yani bu 7 kişi niye abone olmuyor arkadaşlar? Olun videolara bütün haberleri, yani haberleri diyorum. Bütün videolarımdan haberdar olun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Özel şahinimizi hazırladık. Arkadaşlar bu şahini daha iyi modifiye etmek istiyoruz. Edelim mi? Yorumlara yazın. Ya da bunun serisi gelsin mi? Daha iyi yerler bulalım mı diye. Şimdi arabamıza biniyoruz. Şöyle bir işten gözükelim. Bir geri basalım. Arkadaşlar neyse, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videodan daha çok istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.